Sevgili dostlar, herkese merhaba. Sizlere bugün son kez İstanbul'dan sesleniyorum. Yarın itibariyle artık videolarımız bir parça İngiltere'de yaşam videolarına doğru evriliyor olacak. Elbette son kez seslenmiyorum. Gidip geliyor olacağım ama oradaki işleri oturtuncaya kadar uzunca süre oradan içerikler paylaşacağım. Elbette orada da işlerimi anlatmaya devam edeceğim sizlere. Şimdi uçağımız sabah erken saatlerde ve kapıda bavullarımız gitti gidecek bir haldeyiz. O yüzden koşullarım bir parça daha primitif. Hiçbir ek ışıklandırma yok. Dosdoğru bir yaka mikrofonu falan takmadım. Makinenin mikrofonuna güvenmeye çalışacağım. Umarım düzgün bir ses geliyordur, ulaşacaktır sizlere. Ama tam da bu işler için aldığım kameramla birlikte çekiyorum. Onunla da ilgili bir açılış videom vardı. Kutu açılışı videosu ve biraz da böyle teknik bilgiler. Onu izlemek isterseniz de yukarıdaki karta tıklayabilirsiniz. Şimdi dostlar, uçağımız sabah 9.25'te ve uçağınıza binmeden önce, yani siz de bizim gibi Ankara Anlaşması'yla gidiyorsanız ya da bir şekilde bu sıralar bu pandemi koşullarında İngiltere'ye gidiyorsanız yapmanız gereken 3 şeyden bahsedeceğim. Hızlı bir video olacak. Çok fazla detaya boğmamaya çalışacağım. İlgili bahsettiğim linkleri de aşağıda açıklamalarda paylaşacağım. Hadi başlayalım. Madde 1. İngiltere'ye uçuşunuzdan en fazla 72 saat önce yapılmış PCR negatif testinizi almanız gerekiyor. PCR testiniz için biliyorsunuz bir devlet hastanesinden veya özel kuruluştan bir şekilde hizmet alabilirsiniz. Benim hani şirketimin de sürekli olarak çalıştığı bu prodüksiyonlar sebebiyle biz de sürekli PCR testi yaptırmak zorundaydık bulunan herkes için. Onlardan tekrardan hizmet aldık. Dikkat etmeniz gereken tek şey şu, ibraz etmeniz gereken belgenin İngilizce olması gerekiyor. Zaten PCR testleriniz yapıldığı zaman e-nabıza düşüyor. Orada da PDF halleri falan var. Bunlar uçuşunuza da şirket tarafından zaten işleniyor. Sizin biniş kartınızı alıyorlar, işte pasaport bilgilerinizi falan alıyorlar. Uçuş bilgilerinize de işleniyor zaten. İngilizce'de elinizde bir basılı bir dokümanınız olursa rahat edersiniz. En fazla 72 saat önce PCR testi yaptırıyorsunuz. Madde 2, uçuşunuza 48 saat kala Passenger Locator Form diye bir form doldurmanızı istiyor sizden Birleşik Krallık. Bu form Gov.uk'in içerisinde var. Tam da linkini hem açıklamalara yazacağım hem de buraya da düşeyim. Açıklamalardaki linke tıklayarak Passenger Locator formunuzu oluşturabiliyorsunuz. Bu form nelerden oluşuyor? İngiltere'ye gittiğinizde kalacağınız yer, işte pasaportla ilgili bilgileriniz, o yerde ne kadar kalacağınız, hangi ülkeden geliyorsunuz ve bir önemli bilgi daha içeriyor. O zaten üçüncü madde, onu birazdan açıklayacağım. Ama sonuç olarak Passenger Locator formu Gov.uk'nin içerisindeki aşağıdaki linkten doldurmanız gerekiyor. Bir üyelik açıyorsunuz ve oldukça hızlı bir şekilde doldurabiliyorsunuz bütün bilgilerinizi girip. Üçüncü madde de şu: Oraya gittiğinizde ikinci ve 8. gününüzde yapmanız gereken Covid test kitinizi satın almanız gerekiyor öncesinde. Olay şu arkadaşlar, oraya gittiğinizde Türkiye'den gidiyorsanız eğer sizin 10 günlük bir karantina sürecinizde kalmanızı istiyor. Ve ikinci ve 8. gününde kendinize yapacağınız bir Covid test kitini almanızı, o testleri ikinci ve 8. günde yapmanızı ve testlerinizin yine negatif çıktıktan sonra artık karantina sürecinizi, o 10 günlük karantina sürecinizi bitirmenizi bekliyorlar. Bu test kitinde yine GovUK'in sitesi içerisinde bütün satın alabileceğiniz onaylı firmaların listesi yer alıyor orada ve çeşitli fiyat farkları olduğunu göreceksiniz. Bazı hizmet farklılıkları da olduğunu göreceksiniz. Yani fiyatlar nasıl derseniz kişi başı da 160 pound'la 260 pound arası değişiyor. Bunların böyle en ucuzlarını hani direkt kaldığınız yere teslim etmiyorlar da belki sizin gidip almanız gerekebiliyor. Bir takım farklılıklar var yani içerisinde. Siz detayları okursunuz ama her biri onaylı testler. Bunlardan bir tanesini tercih edebilirsiniz. Bütün yönlendirmeleri takip edin ve bir sürprizle karşılaşmayın. Bize şimdi tercih ettiğimiz firmayı hem buraya linkini bırakıyorum hem de açıklamalara yazıyorum. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. İşte online olarak bu Covid test kitinizi satın aldığınızda size bir referans numarası yaratılıyor. Ve o referans numaranızı da bir önceki maddede bahsettiğim Passenger Locator formunuza mutlaka girmeniz gerekiyor. Bu konuyla ilgili şöyle bir detay verebilirim. Test kitiniz mesela 2 kişi gidiyorsunuz ya eşinizle veya işte 2 de çocuğunuz var, 4 kişi gidiyorsunuz diyelim. Çarpı 4 gibi almıyorsunuz. Yani bu önemli bir detay. Bunu tek tek herkes için ayrı dolduruyorsunuz. Çünkü herkes için ayrı bir referans numarası oluşturuyor. Ve locator form da herkes için ayrı ayrı bir account açmanızı gerektiren bir durum. Ve her kişi için özel bir referans numarası olduğunu söylemek gerekiyor. Evet sevgili dostlar, İngiltere'ye uçmanın koşulları bugünlerde maalesef böyle. Tekrardan bir toparlayacak olursak aslında ilk başta Covid test kitinizi alın. Ondan sonra locator formunuzu doldurun. Size verilen referans kodunu, Covid test kiti için verilen referans kodunu locator formunuzun içerisine girin. Bu evraklarınızı bastırın, yanınızda olsun. Ondan sonra da 72 saat kala en geç PCR testinizi oluyorsunuz. Onun da negatif sonucunu tabii ki almanız gerekiyor. Bunlarla birlikte, bu dokümanlarla birlikte uçuşunuza hazırsınız. Bizim için gerçekten sayılı saatler kaldı. Oldukça da heyecanlıyız. Son bir haftada gerçekten deli gibi hızlı geçti. Artık bavullar dediğim gibi kapıda. Son bir tabii veda, böyle bir bütün yolculuğu anlatacağım bir içerik de sizlerle paylaşacağım. Ama onu artık GoPro ile falan çekerim böyle. O tabii ki biraz daha doğaçlama bir içerik olacak ama İstanbul'daki evimizden orada kalacağımız yere uzanan o yolculuğumuzu, başımıza gelenleri bir parça da sizlerle paylaşırım. Tecrübelerimizi sizlerle de paylaşmaktan mutluluk duyacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Artık ben uyuyayım.
Yarın sabah görüşürüz. Ya da bu gece uyku tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Bu İngiltere'de yaşam videoları ile ilgili bir izleme listesi hazırladım. Oradan da en başından sonuna kadar artık bütün süreci takip edebilirsiniz. Bol bol içerikler gelecek. Zaten orada karantina sürecimizde de biraz üretmeye devam ederiz. İşte biraz şirket kurulumlarını anlatırız. Biraz para nasıl transfer ediliyor ondan bahsederiz. Yeni bir telefon operatörü hangisini tercih etmek lazım? Bunların hepsiyle ilgili ayrı ayrı içerikler sizlerle paylaşıyor olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlar yazın, paylaşın. Zil var, zile basın. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Hoşça kalın.